Buyurun. Burada sizin için tam 50.000 rupi var. Tüm parayı da işte bu çantaya koydum.
Yeter. Artık sen hiç merak etme. Sadece izle yeter. Kızının hayatı mutluluktan resmen parlayacak. Evimizi o idare edecek.
Sanskar ne yapıyorsun? Ben... Biliyor musun? Annenle baban dünürlerine başlık parası verdi. Ben buna izin veremem.
Hafızan zayıflamış sanırım senin. Ne demiştim ben sana? Bu evde olan hiçbir şey seni hiçbir şekilde ilgilendirmez.
Benden nefret ettiğini biliyorum Sanskar. Ama Uttara ne olacak? O senin kardeşin değil mi? Onu ilişkilerin parayla kurulduğu bir eve nasıl gönderebilirsin?
Sen de evliliğini düzgün yürütebilseydin eğer, annemle babama bunun yanlış olduğunu söyleyebilirdim tabii. Ama yüzlerine nasıl bakacağım? Bu düğüne laf edecek kadar kusursuz bir evliliğim yok.
Sanskar.
Daha sözümü bitirmedim. Ben ne zaman anneme bunu anlatmaya çalışsam, bana her seferinde aynı şeyi söyledi. Benim evliliğim bozulduğu için Uttara'nın düğününe laf etmeye hakkım yokmuş. Kızlarının mutluluğu için ne yapıyorlarsa kabul etmeliymişim. Evet, işte ben de bundan korkuyorum. Uttara'nın evliliğinde bir sorun olursa annesi ona hiçbir şey yapamaz.
Ama Sanskar, parayla aşk olmaz ki.
Aşk olsa ne olur ki Swara? Ben de çok sevmiştim. Sonsuz sevmiştim. Ama sonucuna bak. Bugün seninle evliliğimiz öyle bir noktaya geldi ki sevgi değil, sadece acı var. Sorun var ve nefret var.
Sen bu evle ilgili konuşma hakkına evin geliniyken sahiptin. Karım olsaydın o zaman bir şey yapabilirdik. Ama sen sadece düğün organizatörü olarak bu evdesin. Şimdi git ve işini yap. Sonuçta yeni hayatını planlamaya başlayacaksın, değil mi?
Evliliğin bozuldu diye diğer bütün görevlerinden kaçacak mısın? Bay Maheshwari. Eğer sen bu konuda bir şey söylemezsen söyleme. Ama ben söyleyeceğim.
Sakın bu hatayı yapma Swara.
Hatayı ben değil sen yapıyorsun Sanskar. Susarak. Ama beni susturamazsın. Ah!
Bu çantayı götürüp yan odaya koyacağım. Sonuçta o odayı size ayırmıştım. Tüm eşyalarınız orada. Kapısını da kilitleyip anahtarı size veririm. Siz saklarsınız. Tamam mı? Gelin. Hadi. <gasps> Sanskar? Sanskar!
Ne oluyor burada?
Şuna bakın. Dışarıda bir sürü insan var. Bir sürü insan bekliyor. Sen hiç kimseyi umursamadan gönül eğlendiriyorsun. Neyin peşindesin? Size bu kızın karaktersiz olduğunu söylemiştim. Bu yüzden Ragini'yi istemiştim. Oğlumun düğününü bu soysuza yaptırmayacağım. Buna hiçbir sorumluluk vermeyin. Bana bak, bu kadar aç mısın sen? Bu kadar mı açsın paraya? Para kazanmak için. Düzgün bir iş yapamadığın için erkekleri tuzağa düşürerek para kazanma peşindesin.
Ne sanıyorsun sen? Bu çocuk genç, zengin. Onu ağına mı düşürecektin? Öyle mi? O bu ailenin oğlu. Eminim onun aklını çeldin sen. Sen bir de kızsın. Utanmıyor musun hiç? İffetini düşünmüyor musun? Seni karaktersiz. Herkesin önünde benim adımı kötüye çıkaracaksın. Timsah gözyaşlarına da bak. Bırak bunları. Senin gibi dansçıları ben iyi bilirim. Önce erkeklerin önünde dans edersiniz. Sonra bu numaralara başlarsınız işte. Çok temizmiş gibi görünürsünüz. Ama içiniz bataklığa benzer.
Yeter Bayan Gayatri. Swara'ya laf etmeden önce bir şeyi iyi bilmelisiniz. Swara benim karım. Ve burada öyle sandığınız gibi bir şey de olmadı.